Herkese merhabalar. Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır dungeon yapmıyorduk. Bu haftanın dungeon'ını bir yapalım ya. Ben hazırlıklarımı yaptım zaten. Şöyle mermilerim, yemeğim, kanadım, her şeyim var. Şimdi bu dungeon'da bakalım. Loot neymiş? Tek silah, tek jeneratör, taramalı tüfek ve tek eldiven. Medium zorluktaymış. Iguanodon var herhalde. Hadi bir girelim ya. Kapı buradaymış. Güzel. Şimdi o zaman sağdan gideceğiz. Başlayalım. Ya bütün dungeon'ı yapmayabilirim. Çünkü bazı odalar gereksiz. Yani kasa. Çok fazla kasayı açmaya da ihtiyacım yok. Şu ya burada oda yok herhalde. Neyse biz kasa açmayalım. Direkt anahtarı alalım gidelim. Hah, güzel. Şurada şöyle yol üstündekileri alırız ama. Yolumuzu uzatmayacak şekilde. Bu da vere vere bola veriyor ya yani. Şuradan. Ya bak yukarıdaki oda mesela. Şu an karşımızdaki oda gereksiz bir şeye benziyor. O yüzden şuradan devam edeceğiz. Aynen buradan gitmemiz gerekiyor ya. Sağ aşağıda bir şey yok ya. Devam et. Buradan girelim. Artro ve Araneo. Tamam, önce Artro'yu öldüreceğiz. Ardından örümcekleri. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ortalık karıştı. Bir dakika lan bir çıkın. Lan bir çıkın. Abi ne kadar kastı. Ana öleceğim burada. Allah Allah. Artro gel buraya gel. İşim seninle.
Tamam, Arturo'yu temizledik. Şimdi şunları temizleyelim. Oyun çok kasıyor yalnız ya. Bu kadar örümcek de konmaz ki kardeşim ya. Şuna bak, gitmiyor karakter. Allah Allah. Ne lanet bir odaymış. Çok fazla kastı. Hemen solumuzda bir tane kasa varmış, onu alalım. Sol dedik, sağdan gidiyoruz. Neyse dönüşte alırız. Ya dodolar, tamam. Bak yine kasıyor ya. Bu odada yavaş hareket ediyorsunuz, bilginiz olsun. Allah'tan dodolar var da. Lan yavaş. Tamamdır. Şimdi nereden gidiyoruz? Şu karşımızda var. Neyse şuradan girelim biz. Dönüşte alırız. Buralarda kasalar var. Kasaları almayacağım ya. Direkt anahtarı alalım gidelim. Anahtar burada en üstte. Zaten şey yapabilirsem eğer, haritasını bulabilirsem eğer size atarım. Yani bu videonun aşağısında yorumlara sabitlerim ya da açıklamaya bırakırım. Oradan bakarsınız.
Şimdi hemen geri gidelim. Şunu alıvereyim. Neredeydi? Şurada vardı. Bir de aşağıda var. Tamam. Şunları alalım geçelim hemen. Yani şeyde uzun sürmesin ha. Videoda uzun olmasın. En kısa sürede bitirmeye çalışacağız. Da ben nereye gidiyorum ya? Allah'ım ya Rabbim. Hemen bitirelim dedikçe uzatıyoruz. Oo, kafalar bir dünya. Hadi bakalım. Şu odaya gerek yok ya. Ha tamam, bir an tırsım ya. Aa çok iyi oldu bak. Megatherium. Bu güzel. Ama böyle iyi değil. Lan çık. Allah Allah.
Güzel. Bir tane implantı aldık en azından ya. Şimdi nereden gideceğiz? Zaten buradan geldik. Şuraya doğru gideceğiz. Ha. Buradaki kasa hadi alalım ya. Nerede lan buradaki kasa? Hı. Şuradan çıkalım yukarıya doğru. Buradan sağdan. Burada duvar tuzağı yoktur inşallah ki yok, iyi. Su varmış, güzel. Bu sudan oldukça hızlı geçin. Rex mi? Oh, şarjör şarjör hadi. İyi, 3 mermi ölüyor bunlar ya. Tamam, bunu da tamamladık. Neredeyiz biz şimdi? İleriden soldan. Öyle değil mi? Evet. Hop, geçtik geçtik. Burada duvar tuzağı var, dikkat edin. Şurada. Şimdi bunu bekleyeceğiz 5 dakika. Bunun sistemi nasıldı ya? Ben bunu unuttum ha.
Bir kere daha vurup yavaş yavaş gitmesi lazım. Ulan vallahi unutmuşum bunu ya. Lan stres oldum ya. Geçecektim burada. Geçiyorum ben ya. Gerildim ha. Solda bir tane sandık var. Hadi onu da alalım. Ardından bitirelim.
Ha, Megatherium seti var. Güzel. Zaten M harfindeyiz 301 canlı serisinde. Şimdi onu yaparken Megatherium'u da çıkartırız. Ha, bir tane daha tuzak var burada. Duvar tuzağı. İyi, bunu biliyoruz. Hatırlıyorum bunu. Geçebilirdim şimdi de neyse. Tamam. Şimdi sağda bir tane daha sandık var. Son sandık zaten bunlar. Bunları da alalım. Ve boss odası. Hadi bakalım. Şöyle Weekly Dungeon görevini yapalım. Unutmayalım. Uzun zaman sonra ilk defa burada unutmadım ha. Hadi. Güzel. Şimdi burada güzel bir mekan vardı. Neredeydi o? Lan hadi. Kaçamadık. Şurası mıydı ya? Aynen burasıydı herhalde. Aha, sıkıştı. Ne güzel ya. Vallahi oyun bu sefer hakkını verdi ha. Sıkıştı hayvan. İyi. Ne uçtu be. Ay maşallah. Elementimizi de aldık. Güzel. Şunların da implantını alabilsek keşke.
Evet, bu haftanın dungeon'ı böyle. 2-3 tane oda gereksiz. Hemen hızlıca saat başlangıçta sağdan gidiyorsunuz. Sağ en üst köşede anahtar var. Onu alıp gelip başlangıcın karşısında hemen zaten kapı var. Oradan giriyorsunuz. Megatherium Rex, ardından boss odası. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.